Allah'ım ya. Saçmalığa bak. Bir de utanmadan üste çıkmaya çalışıyorlar. Ben orada hayat mücadelesi verdim resmen. Bir kere bile gelmediler. Annem hep diyordu arkadaşlarını iyi seç diye. Seçememişim demek ki. Rarity. Ha? Rarity. Rainbow Dash? Senin burada ne işin var? E, Rarity ben ko- konuşmaya geldim. Ne konuşacaktık pardon? Bana söyleyecek daha neyin olabilir ki? O gün hastane odasında sana zaten söylemem gereken her şeyi söyledim. A- a- ama o bakıyorum çiçekler, balonlar falan Sunset Shimmer'ın yanına gidiyorsun herhalde. Ha, hayır bu, bunlar senin için. Ha öyle mi? Sen gerçekten ne yaptığının farkında mısın? Yaptığın şey bir özürlü veya böyle balon çiçeklerle affedilebilir bir şey değil. Rarity çok haklısın ama ben sadece... Sus. Sus Rainbow Crash yeter. Duymak istemiyorum. A- ama aması falan yok dedim ya. Beni rahat bırakır mısın artık? Ama Rarity beni bir... Sus. Konuşmanı da istemiyorum. Sesini de duymak istemiyorum. Seni görmek bile istemiyorum. Gider misin artık yoksa babamı çağıracağım. Pekala Rarity. Madem beni dinlemek istemiyorsun. Böyle olsun o zaman. Bence de. Al. Belki iste- İstemiyorum. Pekala. Hadi git onlara Sunset Shimmer'a falan ver. Şu olaya bak ya. Of. Bir Fluttershy Pinkie Pie, bir de Rainbow Dash. Sanki başka hiçbir sorunum yokmuş gibi. Sunset Shimmer zaten bana yeterliydi. Eve gideyim. Ay kanka şunu gördün mü? Ay yok göster bakayım. Bak gel. Kanka çok güzel, bunu almalısın, sana çok yakışır. Zaten bana her şey yakışır. <laughs> Fluttershy. Aa. Ay ne oluyor be? Fluttershy dur artık. <laughs> Ne var Pinkie Pie? Rarity'nin bize nasıl davrandığını gördün. Evet ve biz bunu asla hak etmedik. Bizim onu ziyaret etmediğimizi zannediyor. Halbuki biz ameliyathane sürecinde hep onun yanındaydık. Evet ama sanırım bilmiyor. Ailesi söyler, kardeşi söyler. Elbette bir çözüm yolu bulunur ama bu bize bu şekilde davranması gerektiği anlamına gelmez. Böyle bir hakkı yok. Ama Pinkie Pie... Bana ne? Ben bunu kabul etmiyorum. Ben böyle bir davranışı kabul etmiyorum. Fluttershy biz bunu hak etmedik. Haklısın galiba. Aa kız ne oluyor orada? Bilmiyorum ama Rarity hastaneden mi çıktı? Bilmem. <laughs> Git sor. Çocukluk arkadaşı değil misin sonuçta? Öyleyim tabii de diğerleri bunu bilmiyor ki. Hem zaten senin arkadaş olduğum için muhtemelen bir şey anlatmazlar ve şu an çok da doğru bir zaman değil gibi. Ah, neyse internetten bulurum ben. Umarım Rarity iyidir. Aslında neden burada bekliyoruz ki? Hadi gidip beraber soralım. E, nasıl yani? Soralım işte. <laughs> Gel. E, dur dur dur. Sunset Shimmer bence bu hiç iyi bir fikir değil. Ay ne olacak hani Race gel hadi. <gasps> Sunset Shimmer. Ha? Merhaba kızlar. Ah gene mi sen ya? Merhaba. Me- merhaba hani Reis.
Fluttershy ne yapıyorsun ya? Selam verme, onlar bizim düşmanımız. Ama hani reis. O da Sunset Shimmer'la arkadaş olmasaymış o zaman. Başka arkadaş mı kalmadı sanki? Ama yalnız kiminle arkadaş olacağımı ben karar veririm Pinkie Pie. Bu sana düşmez. <laughs> İşte benim kankam. Her neyse, niçin gelmiştiniz? Ne istiyorsunuz? Niye bizi rahatsız ediyorsunuz ki? Rahat bırakın bizi. Ay dur kız, daha bir laf etmedim bile. Etme zaten, senin sesini duymak istemiyorum. <laughs> Ben sanki sana çok bayılıyorum da. E o zaman niye yanımızdasın? Rarity'cinizin hastaneden çıkıp çıkmadığını e, benim canım <laughs> arkadaşım merak etmişti. O yüzden geldik. Ha öyle mi? O zaman neden sen ondan önce geldin? Başta sizden çekindi galiba ama ben sizden asla korkmadığım için kendim sormak istedim. Ah. Evet, hastaneden çıktı. Fluttershy söylemesene, boş ver. Aa o, o zaman daha iyi değil mi? Hı hı. Fluttershy. Ay vah vah, keşke daha çok kalsaydı. Ne diyorsun sen ya? Arkadaşımız hakkında doğru konuş. Yoksa ne olur? Gerçi galiba artık arkadaşımız değil ama. <laughs> Nasıl yani? Ay inanamıyorum ya. Zaten o I Q ile bu kadar arkadaş yapabilecek potansiyele sahip birisiydi. Şimdi de sizi mi kaybetti? Gerçi sizin gibi ponilerle arkadaşlık etmesi de <laughs> ne bileyim. Dengi dengine de olabilirdi aslında. Sunset Shimmer. Bak canımı çok sıkıyorsun. Ben ben Rarity'ye benzemem, tamam mı? Aha öyle mi? Yoksa ne olur? Ne yaparsın söylesene. Göstermemi istemezsin bence. Kızlar. Aa ayrılın. İlkokullar gibisiniz. Her neyse, sizinle zamanımı yeterince tükettim. Daha fazlasına gerek yok. Hoşça kalmayın. Bye bye. Hoşça kalın. Ya Pinkie. Ay kanka, onları duydun mu? Ha, duydum evet. Rarity'ye de bak sen, demek ki hiç arkadaşı kalmadı ha? <laughs> Harika. Bu demek oluyor ki artık onunla daha da rahat uğraşabilirim. <laughs> Sunset Shimmer kız hastaneden daha yeni çıktı ve çok büyük bir kaza atlattı. Saçmalama istersen. Ne yapacağımı sana mı soracağım pardon da. Sunset Shimmer davranışlarını bence artık gözden geçirmen gerekiyor. Bu çok yanlış bir düşünce. Yani... Hadi çıkar ağzındaki baklayı hadi. Ancak kötü bir pony bu şekilde düşünebilir. Sen bu okula geldikten sonra benim nasıl bir pony olduğumu zaten anlamıştın. Şimdi mi aklına geldi pardon da. Nabza göre şerbet veriyorsun sen de. Allah'ım ya. Sunset, bence gerçekten davranışlarını gözden geçirmen gerekiyor. Of hani reis, sanki başka arkadaşım yok. Eğer benimle arkadaş olmak istemiyorsan git o eziklerle falan takıl veya ne bileyim tek başına ol. Ne yaparsan yap. Beni yalnız bırak o zaman. Sana burada yalvarmıyorum arkadaş kalmak için. Nasıl yani, bana bu kadar değer mi veriyorsun yani? Benimle arkadaş olmak istemeyen bir ponyyle ben neden arkadaş olmak isteyeyim ki? Yani sen kimsin de ne özelliğin var pardon, bulunmaz kumaşı falan mısın sen? Sunset Shimmer, ben sadece kendi düşüncemi söyledim. Ve bunu olabildiğince objektif bir şekilde sana yansıtmaya çalıştım. Demek ki becerememişsin. <laughs> Ne yapayım?
Na- nasıl yani, artık arkadaş değil miyiz o zaman? Öf, ben öyle bir şey demedim ama eğer benimle arkadaş kalmak istemiyorsan bak gidebilirsin. Yol var, yürü diye. Ya Sunset Shimmer yok artık ya. Özür dileyeceğin yerde bir de üste mi çıkmaya çalışıyorsun? Hani Reis pardon, sen bu hareketler falan. Ay inanamıyorum ya. Gerçekten ben senin seviyene bile düşemeyeceğim. Ben gidiyorum. Bari hesabı öde. Hesabı da bana kitleme yani. Bu kadar kötü bir arkadaş olamazsın herhalde. Ay yok artık Sunset Shimmer ya. Al, ben senin yemeklerini alırım. Şey ne kadardı acaba? Masa kaçtı? Dört. Toplam bakıyorum. elli. Tamamdır. Şöyle vereyim. Ah, acaba Rainbow Dash ne yapıyor? Onu çağırayım bari. Bu ezikle vaktimi yeterince kaybettim zaten. Hemen bir yazayım. İyi günler dilerim. İyi günler canım. <laughs> Allah'ım ya, delireceğim. Ha, girin. Ha, tatlım merhaba. Merhaba anne. Nasılsın, daha iyi hissediyor musun tatlım? Sayılır. Biraz konuşmak ister misin? Dışarıda olanları gördüm de. Üf, istemiyorum anne, hayır. Tatlım bak, Fluttershy ve Pinkie Pie aslında senin yanına gelmişlerdi. Ee, zaten yapmaları gereken buydu anne. Tatlım bana sesini yükseltme lütfen. Özür dilerim anne. Sorun değil canım. Ama bunu bilmen gerektiğini düşündüm. Yani gerçekten hiç gelmemezlik yapmadılar. Vay be, bir kere geldiler, ne kadar da büyük bir şey. Onlar benim yakın arkadaşlarım anne. Yani senin başına gelse sen ne düşünürdün? Sence normal bir şey mi bu? Affedilebilir bir şey mi? Bir hafta gelmediler anne. Bir hafta hiç gelmediler. Tatlım belki işleri falan vardı. Nasıl ya, bir hafta hiç mi gelemezler? Bana ayıracak bir saat vakitleri bile yok mu? Ben çok büyük bir kazadan döndüm anne. Ölebilirdim. Ben ölümden döndüm. Haklısın canım. O yüzden lütfen bu konuyla bir daha benim karşıma çıkmayın. Onlar benim için bitti. Pekala canım, sen nasıl istersen. Artık büyüdün, arkadaşlıklarına karışacak halim yok. Teşekkür ederim anne. Her neyse, akşam yemeğinde ne istersin canım? Hmm. Sosisli, sosisli. Aa, Ay, Twirly. Ay. Sen bizi mi dinliyordun? Yo, alakası bile yok. Öyle mi? O zaman akşam yemeğinde ne istersin diye sorduğumda nasıl sosisli diye cevap verdin? E, şey, e, kuşlar söyledi. Öyle mi? Pekala, o zaman ben sizi baş başa bırakayım. O sırada da yemek yapayım. Bay bay. Of abla, senin başına bir şey gelecek diye çok korktum. Seni kaybetmekten çok korktum. Twirly canım. Eğer sen olmasaydın ben kimin saçıyla uğraşacaktım? Twirly. Şakayla. Biliyorum canım. Hı. Ah, Sunset Shimmer gibi pony ile arkadaş olduğuma inanamıyorum gerçekten. Aklımdan ne geçiyordu ki? Of, acaba Rarity ne yapıyor ya? Çok merak ediyorum onu. Sunset Shimmer varken soramadım zaten. Ama artık Sunset Shimmer'le arkadaş olmadığıma göre sorabilirim. Hı. Hemen bir bakayım. Rarity.
Ah, buldum işte. Tık. Of, umarım kabul eder. Bunca zamandan sonra tekrar arkadaş olabilir miyiz acaba? Tatlım, hazır gelmişken bana üst kattan laptopumu getirebilir misin? E, tabii ki abla. Ama şeker verirsen. Twirly. Şaka yaptım. Hemen getiriyorum. E, morlu olan değil mi? Twirly, sanki yüz tane laptopum var. Getir hadi. Tamam. Getiriyorum. Heh, getirdim. Teşekkür ederim canım. Rica ederim ablacığım. Ben şimdi odama gidiyorum. Arkadaşlarım beni bekliyor. Oyun oynayacağız. Ay yine bilgisayar oyunları mı? Abla ilk defa oynayacağım. Sen yokken hiç oynamadım. Hiç keyfim yoktu. <laughs> Tamam canım. Ama çok fazla oynama. Gözlerine zararlı. Duruş bozukluğun da olabilir. Tamam. Bay bay. Bay bay. Bakalım neler olmuş sosyal medyada. Hmm. <gasps> Ay yok artık ya. Fluttershy ve Pinkie Pie beni arkadaşlıktan mı çıkartmışlar? <laughs> Bunu bir yapanın ben olmam gerektiğini bilmiyorlar mı acaba? Hem suçlular hem güçlüler. Şunlara bak. Bak çok sinirlendim. İnanılmazlar gerçekten. <laughs> Bir de bana dramatik derler. Şunların yaptıklarına da bir bak. Ah, her neyse. Sakinim, sakinim. Ha. Aa, yeni arkadaşlık isteği mi? Honey Race mi? Çok tanıdık geldi, bir bakayım. <gasps> Honey Race! Ay bir, bir dakika, bu Sunset Shimmer'la arkadaş değil miydi ya? Bir hemen stalklayayım. Aa, Sunset Shimmer'la da takipleşmiyorlar. Ama ben onları okulda bir ara gördüm sanki. Aa, acaba ne oldu? Ay her neyse, kabul edeyim, ben onu geri takip edeyim. Ah, umarım kabul eder. Ay! Ay pardon, e, iyi misiniz acaba? Ay! Ay kız, asıl ben pardon, önüme bakmıyordum. Biraz hızlı koştum da abimle koşu yarışı yapıyorduk. <laughs> Nasıl yani? Ah, bonbon. <laughs> Böyle şeyler çocuklukta kalmadı mı? Ay biz lisedeyiz ya, hala çocuk sayılırız. Yani. Bence artık genç olduk ama. Ee, bonbon bir şey demeyecek misin? Ay doğru doğru. Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Üstünü saçını başını mahvettim galiba. Dağıttım her yerine. Ay yok, gerçekten hiç önemli değil. Sen iyisin değil mi? Hı hı. Ee, ben Bonbon. Ee, evet ben ismini söyledim ya. E tamam, ben de söyledim. Ben de Honey Race. Tanıştığıma memnun oldum. E, peki sen kimsin? Ha, ben Royal Star. Memnun oldum. Ee, şey... O teması pek sevmezdi. Aha, pekala. Şey, sen kaç yaşındasın bu arada? on altı yaşındayım. Ah, yaşıtız. Hangi okula gidiyorsun? E, Skywishes High School. Oh, ben de. <laughs> Ne güzel. Aa, harika. Evet. Biz de okula yeni nakil olduk. Aa öyle mi? Hı hı. Harika. Abi baksana ya, bir günde iki tane aynı liseye giden arkadaşlarımız oldu. Evet. Şey, sen kaç yaşındasın acaba? Ay şey, ben on yedi yaşındayım. Aa, şey o bir sene kaldı da o yüzden. <laughs> Ha, olabilir yani.
Aynı liseye gittiğimize göre arkadaşı belki ben de tanıyorumdur. İsmi ne? Rarity. Çok güzel bir pony. Rarity mi? Hı hı. Sen tanıyor musun? Ha, ha, evet. Harika. O zaman dördümüz beraber takılırız. E, şey, ondan pek emin değilim işte. Neden ki? Şey, uzun hikaye. Bir ara anlatırım. E hadi şimdi anlat o zaman. Bizim vaktimiz var. Öyle mi? Hı hı. Bize Rarity'yle nasıl tanıştığımızı anlatırız. E, tamam. O zaman e, yakınlarda bildiğim bir kafe var. Oraya gitmek ister misiniz? Vallahi çok iyi olur. Biz de zaten yeni taşındığımız için hiç buraları bilmiyoruz. Aynen öyle. E, tamam o zaman beni takip edin. Hadi gelin. Hadi. Bence bu harika bir dostluğun başlangıcı olacak. Bakalım. Ah kızlar.